Fenerbahçe'de attığı gollerden sonra yaptığı ağlama hareketi ile tanınan Baroni, bunlar futbolun güzelliği, bu şakalaşmalar olmalı dedi. Fenerbahçe'de iki bin dokuz iki bin on dört arası iki yüz maça çıkıp yirmi dokuz gol artı yirmi iki asist üreten Cristian Baroni, Ajans Spor'un sorularını yanıtladı. Brezilyalı ön libero kendisiyle özdeşleşen gollerden sonra eliyle yaptığı ağlama hareketi için böyle şeyler, yani kutlamalar futbolun doğasında var. Güzel bir an çünkü gol attığınız an. Başka tarafa çekiyordu bazı insanlar ama Galatasaray sonra şampiyon oldu ve ağlama işaretiyle kutladı. Bu şakalaşmalar olmalı bence. Yeter ki kavgaya, şiddete dönmesin ifadelerini kullandı. Baroni kendisinden sonra orta sahaya gelen Josef ve Jailson'un aynı etkiyi yaratamaması konusunda ise Türkiye Ligi çok zor bir lig. Bizim zamanımızda birçok Brezilyalı oyuncu vardı kadroda. Hızlı adapte oluyorduk. Son dönemdeki türbülansları yaşamadık yorumunu yaptı. Baroni çalıştığı hocalar içinde Christoph Daum ve Aykut Kocaman'ın yerine ayrı olduğunu belirterek Daum beni Türkiye'ye getirdi. İletişime çok açık bir insandı. İkinci isim de benim için Aykut Kocaman. Futbolumu en fazla onunla geliştirdim. Onu eleştiren insanlar onunla günlük hayatını yaşamamış. Kalbi gerçekten tertemizdir. On numara bir insandır şeklinde konuştu. Christian, Fenerbahçe'nin şu anki durumuna çok üzüldüğünü vurgularken yeni hocanın hedeflere uygun biri olması gerektiğini kaydetti. Fenerbahçe'nin büyüklüğüne, taraftarının büyüklüğüne karşılık verecek bir hoca olmalı kesinlikle. Birçok sayıda şampiyonluğu olan biri olması bence önem teşkil ediyor. Geldiğinde o etkiyi insanlara hemen verebilmesi lazım. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.